Selamlar arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Ben Berk.
Ben Pelin. Bugün ne yapıyoruz?
Bak yine sorumu çaldım. Arkadaşlar metroya geldik. kırk yıllık böyle gerçekten sanki var ya bir daha bir şey bulamayacakmışçasına kocaman devasa bir alışveriş yapmaya geldik.
<laughs>
Neden? Çünkü
Çünkü hem daha hesaplı hem de aynı zamanda bir ay boyunca veya aylarca birçok şeye ihtiyacınız kalmıyor arkadaşlar.
aynen öyle ve hesaplı olmasının yanı sıra bazı şeyler toptan daha uygun oluyor. Zaten biliyorsunuzdur.
Aynen.
O yüzden biz de neden böyle bir alışverişi şimdi yapmayalım. Daha önce yapmıştık bu arada, çok hoşumuza gitmişti.
Evet, bu arada yaptığımda da ben story atmıştım ve o zaman herkes demişti ki lütfen bunu YouTube'a çekin. Oradan benim aklıma geldi zaten.
İstediğiniz yaptık yine. Siz de videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hadi bakalım.
Şu an an itibariyle ilk girişimizi yaptık ve Berk bu videoyu çektiği için pişman olacak gibi.
Pelin içeri girerken böyle yaptı. Şimdi istediğim her şeyi alacağım.
<laughs> Zaten her şeyim bitti, bilerek almadım çünkü.
Senin burayı çok sevdiğini anladılar, merak etme. Ve son iki gelişimizde yukarıya çıkmadım. Neden?
Ay evet, evet.
Bayrampaşa'daki şey metro ikiye ayırmışlar. Bir milyoncu gibi düşün. Her şey, aklınıza gelecek her şey var.
Ya her şey var. Evet.
Aşağıda market, hani normal market.
Cilt bakımı ürünleri bile var bu arada.
Aynen. Bunun kaymaması da güzel ya.
Kayıyor aşkım.
Evet, bırakırsam çok hafif kayıyor.
Bırak. <laughs> Bak böyle başlayacağız.
Hayır, hayır, hayır.
Sadece tava seçeneğinin fazlalığına bakar mısın? Bak.
Ben cimri bir adam değilim. Aşkım evimizde gerçekten yer yok. Her boşluğa yeni dolap falan yaptırmamız lazım. Anladın mı? Tamam, sakin ol, sakin ol.
Tamam mı? Tez gel yarim, tez gel. <laughs> Aşkım tam orada sivilcem var.
Evet, onu öptüm, iyileşsin diye.
<laughs> Kapandı mı?
Hadi gel.
Düzelt de kapansın.
Ya o kapan kapanır. <laughs> Buradan düz de devam edebilirdik. Ara re reyonları bile es geçmiyor ya.
Yani metroya gelmiş kadar olacaksınız. Neler var neler yok göreceksiniz. Gelmeniz gerekiyor mu gerekmiyor mu? İhtiyacınız var mı bir şeye? Burada anlarsınız. Ay çürüttü biri bak. <laughs> Bak bundan kesin alalım. Bak çünkü ben
Ne yapacağız oğlum? Ne işe yarayacak o?
yemekleri biz mikrodalga kullanmıyoruz ya, bunu kullanacağız. Mikrodalgamız yok çünkü mutfakta koyacak yer yok.
Ha, bunun, bunun içine koyacağız, bununla ısıtacağız, öyle mi?
Evet.
Aşkım zaten küçük tencerelerimiz var.
Ve
Tamam tamam koy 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 tamam. Kaç tane alıyoruz? İki tane mi?
yetmiyor. Çeker.
Oha!
Ne oldu?
üç yüz lira bunun tanesi.
Tamam ama bu çelik en sağlıklısı bu. Senin bundan haberin var mı? Dur güzelini seçeyim. Hangi boy seçsem? Şimdi ona karar vereceğim. Bekle.
Evet, bir de çok küçük alma. Ben o kadar az bir porsiyon yemiyorum ki.
Evet bence bu.
Bence bu porsiyon okey.
Bu tam evet. Diyorsun ya arada aşkım dört çocuk mu? Bak.
Aynen, bizi var ya bak benden
Üç çocuk olduğu an bu tencerelere gerek olacak.
benim genimi taşıyacak herhangi bir şey gerçekten ancak bununla doyar. İki tane ondan ve bir tane de ben olduğunu düşün, anca böyle doyarız.
Aynen çok Arada ne düşünüyorum biliyor musunuz? Arada evde yemek yapıyoruz ve sonra o yemek tek öğünde bitiyor. Yani saatlerce uğraştığınız yemek.
Mükemmel bir şey değil mi? Tertemiz, direkt bulaşık makinesine atıyorsun, bitti.
Yani insanlar onu iki <laughs> üç gün yiyor. Diyorum bir de çocuklu olsun. Belki diyorum ki ya çocuklu olsaydı bu ev sıçmıştık yani. Ay çok özür dilerim.
<laughs> Zaten az kaldı ki.
Ya aşkım.
Bak geçen şunu aldık, bunu hiç sevmedim.
Evet arkadaşlar bunu önermiyoruz.
Bu çok kötü ya.
Çıkmıyor.
Bu çıkmıyor yani, böyle o kadar güç uyguluyorsun ki ellerin acıyor.
Yani suyu doldurmadan önce yağlamamız falan mı gerekiyor anlamıyorum ki.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bu da çelik. Ama ben bunların tatlısını istiyorum yani, böyle değil.
Bir şey söyleyeceğim. Yani güzel duruyor da bizim ihtiyacımız olan bir şey olduğunu zannetmiyorum.
Bir de bu benim mesela limon ihtiyacımı karşılamaz. Burası çok sığ. Anladın mı?
Nasıl yani?
Yani bak çok az. Ben bu kadar limon bana anca yeter.
Evet sen çünkü limonlu çorba değil çorbalı limon içiyorsun.
Evet, C vitamini. Devam edelim. Oy bu ne?
<laughs> Ya Allah, bu gördüğü her şeyi tatlı bu.
<laughs> Aha sunumluk. Sunumluk aşkım.
Tamam ben vallahi patates kızartmamı tabakta yerim ya.
<laughs>
Gerek yok ya.
Gel. Nay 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 nay.
Allah'ım teşekkürler derken
Oh. <laughs> Aşkım dur, Stanley'ler gelmiş mi?
<laughs> yine sattı ya. Bir tane reyonu es geçmiyoruz.
Bak burada Stanley'ler oluyor ama bitmiş yine ya. Yok.
Oha.
Bir büyüklerini senin kafanla gösterebilirim.
Üf.
Çok büyük. <laughs> Yemin,
Sen yürü git. Harbiden kırıcı olmaya başladın.
Yemin ederim o anlamda söylemedim.
Bırak ya. Buna şu an karar verdim.
Hı.
Artık hem tuzun hem karabiberin toplarını alıp şuradan da atıyorum sabit bir tanesine evimizdeki mutfak dekoruna hangisi uygunsa alıp hep öyle kullanalım mı?
Olabilir ama bizim var diye biliyorum ben.
Çünkü her şeyi kaşıkla atıyoruz böyle karabiberi, pul biberi falan hoşuma gitmiyor.
Evde evde yok mu?
Tuzu da hep yeni alıyoruz.
Yok.
Ya ben cimri değilim, gerçekten pahalı.
Evet. Arada böyle bir şeyler artıyor. Bunlara koyarım.
Bunlardan var ve asla açılmayanlar var biliyor musun?
Hayır, asla açılmayanlar nasıl?
Arkadaşlar aynı bunun gibi bir tane kapımız var, tamam mı? Ama büyük bir versiyon. Zamanında fındık almışız, tamam mı? Ben bir miktarını kullanmışım, sonra kalmış. Ona doldurmuş ama bunun iki katı derinliğindekini düşün. Ya derinlik değil, genişlik.
İşte o çok büyük.
O fındık orada bir yıldır bekliyor biliyor musun?
<laughs> Bir şey olmuştu diye de geri açıp yiyemedim. Bir tadına bakmamız lazım ama kim buna gönüllü olacak?
Ben yedim, bir şey olmamış. Geçen baktım aynı.
Ha.
Bu gördüğünüz kalıplar sizce mesela kaç T L olmalı?
<laughs>
Mesela ben baktığımda abartmadan ne diyorum biliyor musun? Bunun tanesi mesela kırk dokuz doksandır. İndiriyoruz abi. Abi anladın mı ya?
Ya beni anladılar. Böyle kağıt kağıt oluyor. Böyle renkli renkli tek kullanımlık.
Allah Allah.
Onlardan istedim ama yok. Ay. <laughs> Aşkım arabada değiliz. Sıfıra sıfır geçme. Dön, dön. İşte buraya ihtiyacım vardı. Gel. Şimdi yavaşla ineceğim.
Heh, temizlik zamanı.
<laughs> Geldik. Evet, şimdi buna gerçekten ihtiyacım var.
Evet ya bizim viladalarımız falan bir, bir şey oldu, ne oldu? Attık bir tanesini çöp.
Evet evet attık. Çünkü sen boya yaptın ve kovasını kullandın ama zaten eskiydi.
Aa doğru.
Kare olsun çünkü daha hızlı siliniyor. Temiz ve kirli su ayrı olsun istiyorum. Yani şunun gibi ama bu şimdi yani bilemedim. Çok iyi. Bence bu olabilir. Tamam, bunun fiyatını tahmin et.
iki yüz. Aa yok, onlar üç yüz ise bu da altı yüz falandır.
O. Hayır, bunun ama markası güzel.
Oo.
Oğlum.
altı yüz elli dokuz lira alıyoruz canım.
Tiny temizlik seti diyor. Tiny olan.
Aa, bir saniye, benim istediğim de var. Bence bunu alalım.
Aha.
Ya hangisini alsam onu bilemedim. Bu mu daha iyi? Diğeri mi? İnternetten
Aşkım ben bilmiyorum. Burada sen varsın yani bu piyasada.
yorumlarına baksam bir.
İyi hadi bak bakalım.
İnternetten.
A few moments later.
Two hours later, three hours later, four hours later, five hours later, many hours later.
Tam olarak tahmin ettiğim gibi onun rakamı gerçekten biraz ekstra pahalıymış. E nasıl ekstra pahalı? Aynısını Trendyol'da zaten en çok satanmış. Yani en iyisi buymuş. İki katı fiyatı burada satılıyor. Trendyol'da yarı yarıya daha uygun ve hani yetkili satıcı falan, anladın mı? Haksız değilmişim. Bugün de cimri olmadığımı, mantıklı bir insan olduğumu kanıtlamış olduk.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Metrodan ayakkabı almazsın şimdi. Metroya da ayakkabı almaya gelmedim ben yani.
Evet, buraya atlıyoruz. Normalde kıyafetler de var.
Tamam. Ama bir şey söyleyeceğim. Şurası da bir ilgimi çekmiyor diye gel bir bakalım.
<laughs> Ya.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Yorumlarda yazsanıza ben bunlar orijin mi değil mi çok merak ediyorum ya. Baya baya Converse bu. Bizim o kitaplığa sence bizi kurtarır mı? Çok dağınık duruyor defterler falan.
Ay kurtarır ya.
Düzenleriz biliyor musun?
Evet.
Çok iyi. Bak ilk defa ikimizin de anlaştığı dünyanın en mantıklı şeyini aldık.
Evet, çok mantıklı bir şey. Sen hangi kalemle yazmayı seviyorsun? Ya bak bir tane böyle alalım mı? Renkli kalemim olacak.
Aa sen seviyorsun öyle. Ben normal pilot alacağım. Bu permanent markers yazıyor ya. Ya beyaz tahtadan böyle ıslak mendille iki saat silmek zorunda kalıyorsunuz. Beyaz tahta kalemi gibi gözüküyor ama değil.
Evet, aldıklarımı gösteriyorum. Şimdi bir tane böyle renkli kalemler aldım ajandama yazarken için. İki tane.
Kene için. <laughs> Yazar kene için.
<laughs> Yazarken kullanmak için. İki tane siyah tükenmez aldım. Yazdıklarımdan önemli olan.
Onları mı aldın sen? Onları mı aldın?
Evet, bak alarm çalıyor. Böyle küçük küçük yazdıklarınızın üzerine böyle postitlerin küçük ve şeffaf olanı.
Dur dur. Gelecek.
<laughs>
Ya küçükken var ya bak. Gerçekten küçükken şunlar hep çok ilgimi çekerdi biliyor musun?
Ya evet, ben de bir gün saçımı boyayabileceğimi düşünüyordum.
E, bu boyalar o kadar ilgimi çekiyordu ki annem alıyordu bazen.
Evet. Hala da annemler bu arada hala evde de boyuyorlar saçlarını.
Bu arada evet evet babaannemin saçını da hep annem boyuyordu biliyor musun?
Birbirlerini boyuyorlar.
Hep.
Oha, çok iyi.
Hatırlıyorum. Bizim evde boyuyordu.
Duş lifi alacağım. Senin var, kullanıyor musun?
E, kullanıyorum tabii ki. Aşkım sen beni nasıl lanse ediyorsun ya?
<laughs>
Allah'ım pis bir insan mıyım ben? Kullanıyorum.
Bu nasıl? Ya çok mu meyve? Bu tam yaz ya.
Oha.
Çok yaz ama değil mi?
Bunlar bu kadar kokması mesela beni korkutuyor birazcık, anladın mı? Çok güzel kokuyor.
Niye?
Çok böyle kimyasal varmış gibi.
Hayır.
Aha benim duş jelim bak.
Aa evet, akslar.
Evde stoğum var, stoğum.
Aşkım senin otuz tane falan var.
Vazgeçmem.
Birazını takipçilerine hediye et.
O zaman tamam, Instagram'dan kanala gelen on tane erkek takipçime yollayacağım. Axe duş jeli için de gelirler mi artık onu siz bilirsiniz.
<laughs>
Evet, biraz daha bakım ürünlerine baktıktan sonra oradan kaçtık, kurtulduk.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Ne oldu?
Böyle deterjancılar vardı ben çocukken. Bilmiyorum hala var mı? Anılarım depreşti. Böyle bidondan doldururlardı. Arkadaşlar bun- bunları hatırlayan var mı?
Renkliler kendisini kaybetmesin diye.
Kendisini kaybetmesin diye. Oğlum renkliler kendinize gelin lan.
otuz saniyede etkili özel leke çıkarma başlıklı. <laughs> Ben ikna oldum.
<laughs> Reklam mı yapıyorsun? Ne oluyor?
<laughs> Gel gel.
Ben ikna oldum diyor bir de.
Şimdi hassas noktama geldik.
Aha sarısı, sarıyı ilk defa gördüm.
Evet, sarısı şeyli, neyli? Beyaz sirkeli. Ama sirke kokuyor biraz. Aslında daha iyi ama sen kesin böyle yaparsın. <laughs>
Seni var ya. O zaman değişiklik olsun diye bir tane de sarıdan al.
Ha, bu Arap sabunu, bu beyaz sabun.
Hmm.
İkisinden de deneyelim.
Hadi deneyelim. Deneyelim derken yeşili hep alıyoruz zaten.
Evet, zaten alıyoruz.
Maviden de alıyoruz.
Çamaşır suyunu da ben bunu e, lavabolarda, banyoda falan kullanıyorum. Bir tane var. E, indirim varsa alalım. Ya bir şey değil mi? Bu norm mesela bak şimdi slipler burada daha uygun. Normal markette çok daha pahalı.
Sen var ya tam bir hayır, tam bir gerçekten ev hanımı oldum biliyor musun?
Ben manipüle edici bir insan. Hmm.
Yani hem kariyer yaparım, hem evime bakarım, hem de çocuk yaparım kadın oldun sen. Gel çocuk da yapalım.
<laughs> Sen asıl manipüle eden sensin. O yanağın kırmızı artık.
Bak.
Gel allık oldu aşkım. Bak yukarı yukarı yapınca allık oluyor. Devam edelim. Yumuşatıcımız var. Gerçekten var şu an.
Gerçekten var. Yumoşumuz bize hediyeler yolladı.
Ya aşkım bir de ben böyle koku istiyorum. Ama tuvaletimiz hep güzel koksun istiyorum. Banyomuz yani.
E tamam bir tane alalım bir şey. Harbiden biz bunu hiç almadık.
Ya evet. Geçen de ofiste gördüm.
Pelin ne yapıyor biliyor musunuz? Tuvalete giriyor fosur fosur. Ondan sonra Yumoş'un o tekstil şeyi var ya, sprey, onu sıkıyor her tarafa.
Ama bir şey diyeceğim. Her gelen diyor ki bana banyon çok güzel kokuyor.
Ama halbuki bilmiyorlar ki bu hanımefendi <laughs> tuvalete girdikten sonra kokusu gitsin diye.
Hayır, kokusu gitsin diye değil. Misafir gelirken hemen pıs, yumoşlarımı sıkıyorum.
<laughs> Tabii tabii. Geçen de ne oldu? Bu arada evet.
Geçen kim Batı'na şey zannetti.
Evet, Batıner böyle yaptı. Balkondayız, her yere sıkıyorum diyor ya. Oturdu lan yaptı böyle, çekime gelmişti. Oğlum buraya yağmur mu yağdı? Siz burayı kapatmadınız mı? Ne alaka dedim kanka, kesin Pelin şeyden sıkmıştır. Kokladım, harbiden Yumoş sıkmış.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim.
Dört ay falan gidecek. Ama bunu mesela sadece bir tuvaletimize yetecek ya.
Diğer tuvalet kötü kokmuyor zaten ya. Üst taraf. Oraya ben giriyorum ya, o kötü kokmuyor. <laughs>
Asıl üst taraf kötü kokuyor. Kamera açılınca niye bu kadar samimiyiz?
Evet şey değil mi? İzleyenler diyor bunu. Fazla samimi olmadık mı?
Arkadaşlar Osman'la tanıştınız. Yani kahküllerimi daha fazla önüme koyamayacağım. Buzdolabı poşeti alalım. Bak ondanımız yok.
Doğru. Bak o gerçekten önemli biliyor musun? Dur, pişirme kağıdı on adet büyük boy diyor ama bu. Ne kadar fark var bir bakayım. Büyük mü alayım?
Ha, bu
Zaten on lira fark ediyor. Büyük alıyorum.
<clears throat> büyük al ya.
İki tane büyük alıyorum.
Çünkü büyüğe az da koyarsın ama küçüğe çok koyamazsın.
Aa bak dur, birisi yırtmış. Bak birisi yırtmış, bakalım.
Yemin ederim ben yırtmadım.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Vallahi ben yırtmadım. Tamam bırakıyorum ya. <laughs> Git ya. İki tane aldım.
Ayıp ya. Aa, muffin kapları belki buradadır. Bayağı bir sen geçen çöp poşeti almışsın. Sadece küçük çöp poşetim yok. Küçük boy alayım bir tane.
Hı. Tamam.
Ya mavi olmasın ya.
Niye?
Bak şeffaf daha iyi. Ya da mavi.
Sen niye çöplerin görünmesini istiyorsun?
Banyoya koyacağım. Görünüyor.
He, sen dekorun bozuluyor.
Evet, bilemedim.
otuz tane diyor zaten.
Tamam. Bir aya geliriz geri.
Tamam ki. Buradan alacağımız bir şey yok zaten.
Ah, bu ne? Aa bak.
Ne o?
Taşımak için arkadaşlar eğer iş yerine falan gidiyorsanız bakın böyle taşıyabilirsiniz.
Aşkım. Bak sen bu şeylerle kafayı çok bozdun. Merhaba. Galiba bir dakika dur bir. Arkadaşlar siz de şahit oldunuz, uyarıldık.
Evet.
Ee, biz de ne yaptık, dedik ki tek atımlık şansımız daha var. Bir daha uyarırlarsa muhtemelen biraz tartışmaya dönüşür olay.
Evet. Çünkü normalde böyle bir yasak falan yok. Yani garip oldu niye?
Aynen, herkes geliyor çekiyor falan filan. Biz de şu an tüm gerekli önlemleri aldık. Ona, ona göre son bir kere daha bakalım deneyeceğiz. Ona göre arabada da son aldıklarımızı da konuşabiliriz. Bakarız ya, dert değil.
Aynen konuşabiliriz. Şimdi
Aldıklarımızı gösterelim size.
evet, bir tane bu benim sevdiğim kuru yemişten aldık.
Bu şekerli olandan hafif.
Bir de böyle Antep fıstığı. Buranın Antep fıstığı çünkü inanılmaz derecede güzel.
Gayet güzel ve Antep fıstığı da çok pahalı. Burada en ekonomik versiyon oluyor genelde.
Evet. Yani bu iki kuru yemiş en hassas noktalarımızdı. Senin Antep fıstığı, benim de o böyle leblebi gibi olan.
<laughs> Hassas noktalarımız.
<laughs>
Olmazsa olmazlarımız.
Olmazsa olmazlarımız.
O zaman bir abur cubur yapalım istersen.
Ay evet, abur cubur yapalım ne olur.
Ufak bir. Gel. Abur cubur da olmazsa olmaz biraz.
Evet. Canım benim. Ne buldum? Bu ne?
Nazo. Bu eskiden vardı.
Nazolardan buldum. Eğer ya keşke şey bulsam ya. Canım ne istiyor biliyor musun? O ne? Okey'in yanına gelir. Oralet. Ay canım nasıl oralet istiyor.
Üf, kivi. Sen muzu bilir misin? Bir de muz var öyle.
Evet, kivili de güzel ama bunların hepsine şeker katmadan içilmiyor ya. Şeker istiyor bir insan.
Hayır ya.
Vallahi istiyor.
Yani o zaman bana getirdiklerinde şeker mi oluyor otomatikman o kahvede söylediğimde geldiklerinde?
Şekerli de tabii canım, içten şekeri vardır onun.
Çünkü tadı güzel oluyor. Ben şeker falan atmıyorum.
Evet. Heh, şimdi ne alsak? Asıl güzel olan budur abi. Yapmamız yok mu?
Aşkım bu var ya çok güzel de bunda ne yapacaksın onu söyle bana.
Magnolia. <gasps> Yaparız değil mi?
Magnolia. Tamam.
Uy. Of çok seviyorum.
Ben istediğim için puding yapmıyorsun. <laughs> Şunu gördüm.
<laughs> Hayır yapıyorum.
Gaza geldin hemen.
Dur.
Ben bir sürü puding aldım. Oha bu ne? Bunu alalım.
Aa, karamel parçacıklısı. Biskolatanın karamel parçacıklısı. İlk defa gördüm.
Ya bu metroda en sevdiğim olay ne biliyor musun? Bu kuşlar var ya, aynen.
Kuş cıvıltıları, evet.
Bu arada geçen aldığım kalınlar güzel değildi.
Ha senin bu bitti. Evet ya, ben de sevmedim. Gel. Bak iki
Oha şaka mı bu? He tamam. Arkadaşlar şu dünyanın en güzel şeyi.
öyle yazıyor.
Pardon aşkım, bu dünyanın en güzel şeyi. Bu altın başak. Evde bir şey kemirseniz geldi. Böyle her şeyi de yemek istemiyorsunuz.
Bununla.
Sürekli tatlı abur cubur yemek istemiyorsunuz. Abi bu en mantıklısı. Ağzınızı oyalayın bununla.
Aynen. Ya bir de Amerika vlogundan beri ben her şeyi bir de kavanozladım. Hatta bazılarını vakumladım. O yüzden ya evde çok abur cubur var hala. Gerek yok fazlasına. Artık donmuş ürünlere gidelim.
Hadi gidelim. Şehriye ve pirinç.
Bulgur da alalım. Bekle.
Bu arada Benim şu dünyada en sevdiğim şeylerden biri de şehriye pilavı. Pelin bir yaptı. Ben bayağıdır yemiyordum. O kadar hoşuma gitti ki.
Şimdi bir tane reisin pilavlık bulgurundan aldım.
Reis.
Kırmızı mercimek de azaldı.
Anne ya, anne ya.
Kırmızı mercimek de aldım. Ezogelin yapıyorum.
Heh, sen patlatmalık mısırı sevdin değil mi?
Evet, sevdim. Hah, evet. Bakalım reisinki nasıl?
Aha.
Geçen ben marketten söylediğim için normal aldım.
Pirinçlere geldik. Bu jasmin.
Ee,
Bu jasmin diye pirinç mi olur?
ya evet, baldo alalım.
İşte budur. Benim pirinç budur ya. Bunun moruyla yeşil arasında fark var mı?
Bilmiyorum ya, herhangi birini kullanıyoruz. Evet.
Devam.
Bunun bordo ve yeşili arasındaki farkı bilenler yoruma yazarsa sevinirim. Oy oy oy. Şimdi sıra geldi donmuşları almaya.
Benim en sevdiğim yer ya. Burada işte et, tavuk, köfte devreye giriyor ya.
Evet.
Ben bayılıyorum bu muhabbete.
Bence sen donmuşları çöp.
Kuş uçtu.
Dükkana kuş girdi.
Merhaba.
Korkma, seni kameraya gösterelim. Korkma. Metronun içinde geziyor ya.
Ay reyonda. Oy seni kurban olurum.
Çok tatlı.
Ne yiyor acaba ya? Alıp versek ya.
O burada var ya, istese şunların hepsini parçalar. Senin haberin var mı?
Bence zaten parçalamaya inmiş.
Belki de gizli görevde. Şu an biz onu ifşaladık.
Aşkım, annemlerleyken ben bir sürü kumru doğurttum.
Evet ya, doğru.
Bir sürü yavrum oldu.
Size...
Hepsi uçtu gitti. Çok severim kumruları.
Aha, ketçap mayonezimiz. Evet, mayonez bitti. Geçen attım. Ketçap biraz var.
Aa, ketçap da alalım.
Tamam, o zaman ikili paket alayım direkt.
Aynen böyle.
Heinz'ın. Bu Heinz değil lan.
Mantıklı.
Bu başka bir şey. Hellmann's.
Bu ne? Hem deneyelim.
Tamam, bu da güzeldir belki. Ama şey, light mayonez mi alsak? Garlic mayonez, light mayonez. İşte bu.
Tamam.
Budur. Bu güzel.
Biraz yağı az alalım.
Tamam. Ketçabı da aldım.
Evet. Bir milföy hamuru. Buranın milföy hamurunu deneyelim mi?
Olur. Ben bu arada bayağı seviyorum.
Gel.
Durduk yere hamur yapmayı, içine sucuk kaşar doldurmayı.
Ay senin bunda çok güzel bir tarifin var aşkım. Çok güzel oluyor.
İşte az önce bahsettiğim dünyanın en basic ama en lezzetli tariflerinden.
Evet.
Bunu atıyorsun tavaya, tereyağda böyle ufak kızartırken kaşar sucuğu araya bir sıkıştırıyorsun, bomba.
Bir de piliç nugget'tan alalım.
Bu da kurtarıyor ya.
Aynen. Ya dışarıdan söylemektense böyle yapmak daha mantıklı.
Aynen. Bizim mentalite bu.
Yoksa aynen.
Harbiden bu.
Hani ev yemeği yapacak vaktimiz yoksa bundan yaparız. Dışarıda çünkü ne yağı kullandıklarını falan hiçbir şey bilmiyoruz. Sanki bunu biliyorum. Evet.
Mozzarella çubuklarımızdan hala var geçen sefer aldığımızdan.
Evet, bir de buranınkini sevmedim ben, itiraf etmek gerekirse. Çok güzel falafeli var buranın. Falafelim de bitmedi. O yüzden almıyorum.
Bu arada az önce bir dakika.
Ondan.
Sabitlemek için kullandığım için siz görmüyorsunuz ama şundan üç tane aldım.
Evet.
Kendisi ne? Kuşbaşılı kaşarlı pide.
Kuşbaşılı kaşarlı. Of.
Benim burada birazcık mesai ihtiyacım var. O yüzden iki dakika rica edebilir. Ya iki dakika değil, bir beş dakika rica edeceğim senden.
Tamam, o zaman ben alayım o sırada.
Tamam, sen alacağını alabilirsin.
Bana bırakmayacaktı. Çünkü o bakmıyorken neler alabileceğimin farkında değil. Buradan yaban mersini alıyorum.
Aşkım bir şey söyleyeceğim.
Oha aşkım.
Sağlıksız, sağlıksız her şeyin bokunu çıkarmaya karar verdim. O yüzden kendime çok patates kızartması yapacağım. O yüzden bundan aldım. Bu kadar büyük.
Tamam.
İki buçuk kilo. Arkadaşlar son olarak süt ürünlerini de tamamlayalım.
Evet.
Gel. Sütümüz var da yoğurt alalım istersen.
Yoğurt alalım bir tane minik, kaymaksız olsun.
Light yoğurt yok mu ya?
Ya aşkım o kadar patates aldım, light yoğurdun ne?
Yok. Ta- <laughs> Doğru. <laughs> Doğru, mantıklı.
Ay beni delirtecek.
Yine ayran alayım mı sana toplu?
Evet, kesinlikle ayran istiyorum. Ben her yemeğin yanına ayrana bayılıyorum. Ve burada Sütaş'ın.
Şey, kime anlatıyorsunuz acaba bunları? Video mu çek?
Aşkım sana.
Video yasak.
Aşkım bak sana kocaman.
O çok küçük. O çok küçük. Aa, yoğurtmuş o.
Ne? Aa bu yoğurt. Oha çok mantıklı. Bakın işe gidiyorsanız, gidiyorsanız. Evet.
Bundan.
Bunu alta koyayım, ezilmesin.
Ver ben koyayım, ver.
Teşekkür ederim. Bu yoğurdundan meyveli alacağım.
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Bizim gerçekten orijinal bir tereyağına ihtiyacımız var artık.
Ya evet ya bu şey bayağı kötü. Şimdi marka söylemeyeceğim de kokusu bile bir garip.
Bak şurada en az yüzde seksen süt yağı içerir diyen var ya, bunu mu alsak? Bir bakmak, denemek lazım.
Aynen, aynen.
Evet, artık çekim yapmakta özgür olduğumuza göre.
Evet. Allah'ım nasıl bir özgürlükler ülkesiyiz ya. Şu hale bak ya.
<laughs> Bağır bağır.
Her şey yasak.
Biraz daha bağır. Öfkemizi, öfkemizi yeterince göstermedik gibi.
Bağıracağım daha ne ne. Vallahi ya sinir oldum. <laughs>
Hayır, onlara zaten gösterdik bizi izleyenlere.
Evet, evet tamam daha fazla bağırmayacağım.
Sen şimdi böyle bağırdıkça şey duymuyor. İçeridekiler duymuyor. Onlar duyuyor. Tamam Pelin, tamam anladık.
Yo yanda bakıyorlardı yine.
Ha, bakıyorlar mıydı?
Evet.
Ha, o zaman müstahak onlara.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, resmi olarak alışverişi tamamladık. Tam sekiz bin dokuz yüz T L, yani dokuz bin diyelim.
Evet.
dokuz bin tuttu. Evet, ne düşünüyorsun?
Yani bence yine iyi tuttuk. Ben zaten on bin bekliyordum.
Yani
Hatta daha bile fazla alırdık yani.
evet, eğer şu muhabbet olmasaydı, biraz gerilmeseydik, biraz canımız sıkılmasaydı daha da cırkını çıkarırdık.
Biz bir on beş K'lık olacaktık bence. on beş yirmiye dayanacaktık.
Bir bakıma benim işime geldi şu an.
Aşkım senin bayağı işine geldi.
<laughs> Ama bu demek değil ki bir daha çekmeyiz. Ha, buradaki metrodakiler de duysun eğer izliyorsanız, daha güzel bir metroya gidelim. Bundan sonra da orada çekeriz.
Evet. Evet.
Siz de umarım beğenmişsinizdir.
Umarım. Yani günün sonunda ben verimli bir alışveriş görüyorum. Sadece şu hani büyüklük. <laughs> Şaka mı? Ne yaptık biz ya? Gerçekten bir önlem amaçlı. Bence evren dedi ki bunlar daha fazla alışveriş yapmasın.
Galiba var ya, aynen.
Bak koyacak yerleri yok. Bak sürekli ne diyoruz seninle? Bir ürünün önünden geçiyoruz. Ya bundan hala evde var. Kaç kez söyledik bunu?
Aynen öyle. Demek ki daha fazla ihtiyacımız yokmuş. Orta kıvamda gelmişiz. Bir de üstüne tuz biber de buradaki yetkililer oldu.
Aynen.
İyi neyse.
İyi. Güzel bir alışverişti.
Bu kadarla atlattık.
Verimliydi.
Aynen.
Arkadaşlar o zaman umarım siz de keyif almışsınızdır. Daha çok böyle vloglar gelsin, daha çok alışveriş yaparken bizi de götürün diyorsanız.
Berk abimizin veya Berk kardeşimizin acı çekmesini daha çok izlemek istiyoruz diyorsanız yorumlarda belli etmeyi unutmayın.
Aynen. Hepinizi seviyoruz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın tabii ki. Kocaman öptük. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın.